Arkadaşlar merhaba, Akbük'teyiz. Geçen bu villayı tanıttık. Bir buçuk ay önce bir villayı tanıttık. Hatırlıyorsanız tam olarak detaylı konuşmamıştık. Ee, niye konuşmamıştık? Çünkü YouTube'a daha yeni başlamıştım. İki aylık bir süremiz oldu değil mi? İki aylık bir süremiz oldu. Daha yeni başladık. Tam olarak acemiliğimiz de vardı. Halen tabii ki acemiyiz. Ee, gelen hani misafirlerin, müşterilerimizden e, videoları uzun tutmamı istedikleri için ben tekrardan e, bu videoyu çekme e, gereği duydum arkadaşlar. E, dört artı bir müstakil havuzlu güzel bir villa. Şu dutların güzelliğine bakar mısın ha? Hazır dut var. Maşallah. Kocaman kocaman.
Al bir tane ye.
Ben niyetliyim. <laughs> Ee, arkadaşlar burası Akbük'ün merkezinde, Karakol e, Caddesi'ne çok yakın. Denize mesafemiz üç yüz elli metre. Gerçekten çok güzel bir konumda. Ee, bu villanın avantajları şu. Önce ben fiyatı söyleyeyim. on dört milyon diyoruz. Ee, ve burası takasa açık arkadaşlar. Ee, hatta yarısından fazlası bile takas bile yapılır. Yani araç takası olabilir. Araç üç tane dört tane araç bile takas alabiliyor sahibi. Ee, Akbük'te, Didim'de, Akyeniköy'de, bu bölgede, e, İzmir'de de olabilir. Daire alabiliyoruz. Üzerine daire de takas yapabiliyoruz. Ee, Akbük'te, Didim'de işte bu bölgede varsa e, daire, varsa arsanız, e, on, aracınız on şekilde değerlendirebiliyoruz arkadaşlar. Ee, sahibi e, artık yaşlılıktan dolayı ev çok büyük geldiği için e, buradan hani burayı satmak istedi. O yüzden e, yoksa keyifli ben e, almıştım. Ben satmıştım zaten burayı. E, hemen girişimizden başlayalım arkadaşlar. Araç otopark yeri gerçekten çok güzel. Hani hazır, üstü kapalı. Çok güzel bir yerde. E, kuyu suyumuz var. Şurada hemen hidroforumuz var. Bakın şöyle. Hatta arıtmaları bile koydurmuş. E, hazır su. E, hemen vanayı aç. E, bahçen sulansın. E, bahçemizde zeytinimiz var, incirimiz var. Bütün güzel meyve ağaçlarımız var. Limonumuz var, pa-, e, palmiyemiz var, barbekümüz var arkadaşlar. üç yüz seksen bir, üç yüz seksen, üç yüz elli bir metre, özür dilerim. üç yüz elli bir metre arsa içerisinde arkadaşlar burası. E, fiyatımız on dört milyon, e, yarısına kadar takas, e, desteği de verebiliyoruz arkadaşlar. E, zeminler çok güzel, keyifle yapmış. Aslında burayı yapan, e, müteahhit kendine özel yapmıştı. Yani barbekü sevenler için çok güzel bir yer arkadaşlar. Hemen burada mangalınızı, e, yaparsınız. Burası da zaten, e, havuz bölgesi. Şöyle bir şey de düşünmüş. Burası hem gölgelik hem de burada, e, panjurlar var. Rüzgardan dolayı uçtu. Panjurları buraya takıyorsunuz. Dışarıdan burayı görmüyor.
Etrafındaki bu e, teller yapılmış. Üzerine çim çitle e, çevrildiği zaman e, tamamıyla e, kimse sizi hani havuzda mahremiyet bölgesi olduğu için kimse sizi tam olarak net görmez. E, bayağı da yüksek yapılmış. Üç katlı arkadaşlar burası. E, güzel, e, bayağı güzel bir geniş bir havuzumuz var. Yaklaşık elli metreye yakın bir büyüklükte bir havuzumuz var. E, hemen e, bahçe alanında depomuz mevcut. Şurada bir depoya da bakalım. Biliyorsunuz her e, evde depo yapmıyorlar. Şurada depomuz mevcut arkadaşlar. E, burası da duş yeri. Hani havuzdan çıktıktan sonra duş alabilmeniz için e, bir yer tasarlanmış, bir kabin yapılmış. O da güzel düşünülmüş, keyifli. Ondan sonra şurada nar ağacımız var, zeytin ağacımız var. E, bütün evin etrafında bu şekilde e, parke görünümlü taşlar e, yapılmış. Burada isterseniz e, bostanınızı ekebilirsiniz, biberinizi, soğanınızı ekebilirsiniz. E, hani bahçeyi çok seven insanlar var. Bu şekilde bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. E, yine e, duşumuzun oraya geldik. Balkonumuz e, camla kapatılmış arkadaşlar. E, hazır. Hatta burası eşyalı olarak verilecek yani. İsteyen e, eşyasını kullanmak isteyen tabii ki e, bu eşyalarla birlikte de satılık, istemeyen eşyasız olarak da satılık arkadaşlar. Tercih sizin. E, girişimiz dedik burası. Araç park yeri. Evin içine doğru girelim. E, dört artı bir ayrı mutfaklı burası arkadaşlar. Gayet güzel, keyifli bir yer. Güzel güzel evin. Yerler çok güzel yapmış ama değil mi? Taşlar böyle koyu taş kullanmış, koyu fayans kullanmış. Hemen girişte arkadaşlar, e, ışık nerede yanıyor ya? Şurada yanıyor. E, dolabımız da mevcut. Bu tarafta da dolaplarımız mevcut. İşte portmantosu fazla ıvır zıvır malzeme koymak için. E, evimizin kapısı da çok güzel, baksana. Çift açılır kapı. Bu şekilde e, güzel düşünülmüş bir kapı. Zeminler dedik böyle güzel e, seramiklerle e, yapılmış arkadaşlar. Çok güzel, keyifli bir yer. E, abimiz e, dışarıda gelecek birkaç güne kadar, Allah izin verirse. Buradan balkona çıkıyoruz. O kapalı cam balkonun çevresi burası. Bayağı geniş bir salondan daha büyük değil mi? Çok güzel bak. Çok güzel e, bir genişliğinde bir yer arkadaşlar. E, yüz seksen iki yüz metreye yakın kullanım alanı var buranın net olarak. Yani yukarıda terası var zaten. Bütün odalarda balkon da mevcut. Ee, İçerisi tavanlar led ışıklarla e, donatılmış, e, T V ünitesinin yeri de e, yapılmış arkadaşlar. O da güzel. E, keyifle yapılmış. Gayet güzel. E, aslında gerçekten çok güzel ev ya. Gerçekten çok kullanışlı bir ev. Hemen girişimde bir tane merdiven altında bir W C'miz var. Hani çok böyle şey değil, alçak değil. E, uzun boylar için de düşünülmüş. Kafaları değmesin diye. Burada mutfağımız mevcut arkadaşlar. Ayrı, ayrı mutfak burası. Buradan da zaten direkt e, havuza çıkılıyor. Yani ben burayı değerlendirmek istiyorum dediği zaman anahtarı nereye koydum ya? Anahtarlar. Burada bir balkonumuz mevcut. Havuza bakıyor arkadaşlar. Ee, buradan da bir ayrıyetten e, bir penceremiz var. Ama burası depoya çıkıyor. Biz o depoyu açmadık değil mi? Buradan balkona çıktığımız zaman görebiliyoruz. Onu dışarıdan gösterebiliriz. E, zemin katta ne dedik? E, ayrı mutfak, salon, bir W C, hemen e, bir cam balkonla mevcut arkadaşlar. Şurada hemen e, merdivenden yavaş yavaş e, zemin üstüne çıkalım. Zemin üstü birinci kat. Hemen sağ tarafta bir odamız mevcut. Eşyalarını onlar hazırlamışlar hani gideceğiz diye. Şurada bir odamız mevcut hemen. Böyle bir bakalım istiyorsan şöyle gelelim. Burada güzel geniş bir balkonumuz var arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz hemen Akbük'ün merkezinde burası. Denize çok çok yakın. Denize yürüyerek iki veya üç dakikada. Hemen karşıda pazar var. Ee, Salı pazarı. Bugün de salı. Salı pazarı kurulmuş. Akbük'e merkeze de zaten yürüyerek gidebiliyorsunuz. Aşağıda marketleri var alışveriş için. Ee, işte restoranlar var, kafeler var. Ee, bu bölgede çok güzel elit bir bölge aslında. En çok insanların tercih ettiği bu bölge. Hemen ormanla iç içe. Yani şuraya baktığınız zaman bu e, ormanın havası gerçekten oksijeni hani insan hissedebiliyor. Ve koa hastaları için burası çok çok ideal bir e, bölge. En çok tercih edilen bölgelerden bir tanesi arkadaşlar. Burada hemen girişimizde bir tane daha e, banyomuz mevcut. E, lavabomuz burada hemen. Dolapları falan var. Gayet kullanışlı, e, keyifli bir yer. Şurada hemen genişçe bayağı büyük bir salonumuz var arkadaşlar. E, nereden bakarsan burası kaç metre? Çok rahat bir yirmi yirmi beş metre var. Çok rahat yirmi yirmi beş metre var. Şuradan da direkt balkona çıkıyor. Çünkü değil mi? Bütün e, odalardan direkt balkona çıkılıyor arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Bu da diğer yol tarafına bakan balkon. Şurada. Ee, şurada villalar yapılıyor arkadaşlar. Ona da ben e, hani Tanıtayım size. Burada e, Oracle e, site içerisinde villalar yapıyor ve e, kullanım alanları yüz yirmi metre ya var ya da yok bile. E, dört yüz elli bin Euro'dan başlıyor. dört yüz elli bin Euro'dan başlıyor ve gerçekten muazzam. Yani dört yüz elli euro ne yapıyor? E, yedi, on dört, e, yaklaşık e, on altı on yedi milyondan başlıyor ve müstakil havuz yok. Ortak e, havuzu ve site olarak e, tasarlanıyor. En ucuzu artık arkadakiler mi nerede? Diğerleri öndekiler altı yüz bin euro, altı yüz elli bin euro olarak fiyatları belirlenmiş. Burayı e, geçen sene e, bir e, müteahhit arkadaşımız yaptı. Hatta e, satışta biz de yardımcı olduk. Bir tanesini de biz verdik. E, bayağı da güzel oldu. Hani komşularımız e, şu İngiliz, burası e, Alman, burası da Alman. Yani e, Almancı dediğimiz hani yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız. E, çok güzel bir bölgede arkadaşlar. Şu işte ormanı bir daha gösterelim mi ama? Tam ormanın dibinde. Yani böyle e, böyle bir konumdaki bir ev gerçekten kolay kolay ele de geçmiyor. Hemen ormanın dibinde güzel bir yerde. Arkadaşlar fiyatlarımızda da tabii ki pazarlığımız da mevcut. Ee, ister takas, takas, yani takas düşünen arkadaşlar değerlendirebiliriz. İsterseniz nakit, nakit olursa tabii ki fiyatta e, güzel bir pazarlığımız da olur. E, ister eşyalı, isterseniz eşyasız olarak değerlendirin. O size kalmış olan bir şey. Burada ayrıca bir de kombi, hazır kombisi de var. E, elektrikli hazır kombisi de var. Onu da şimdi göstereceğiz. E, en üst kata çıktık terasa. E, yani çünkü ikinci katta. Burada aynı şekilde büyük, güzel bir odamız mevcut. Hani değil mi? Kombi hazır. Petekleri de hazır. Sadece elektriği çalıştırdığı zaman direkt e, içerisi hemen ısınıyor. Gerçekten hani burası soğuk bir bölge değil. E, o size kalmış olan bir şey tabii ki. Bu da aynı şekilde bir odamız daha mevcut burada. Ara katta iki tane yatak odası, üst katta iki yatak odası, giriş katımızda salon, ayrı mutfak ve e, güzel bir balkonumuz e, mevcut arkadaşlar. Banyomuz da bu şekilde. Şöyle bir bakalım. Bayağı güzel bir genişçe bir banyomuz da var. Bayağı güzelmiş ama büyükmüş. Şurada hemen terasa çıkıyoruz arkadaşlar. Burası da teras arkadaşlar. Burada e, depo alanları var. Hani isteyen burayı da değerlendirebilir. Hani depo alanları değerlendirebilir. E, isteyen e, arkadaşlar. Burada küçük olsa da bir mutfağımız var. Burada işte e, o ısı pompası için hazır kurulu.
Direkt elektriği açıyorsunuz ve ısınmaya başlıyor. E, gayet güzel. Ama isterseniz ben hani kendim olsa burayı alsam burayı komple kaldırırım. O yanları da kaldırırım. Burayı da kaldırırım gerekirse. Tamamını yanları kaldırırım. Güzel bir pergole yaparım. Cam balkonu yaparım. Burada keyifli böyle denizi izlerim. Akşamleyin zaten burası çok güzel. Manzarası çok güzel oluyor. Böyle ışıl ışıl oluyor. Ee, keyifli bir e, manzara oluyor. Ormanın hemen dibinde. Ormanın dibinde ben. E, emsal olarak bölgede fiyatlar gerçekten şu anda yirmi milyon isteyenler var. yirmi beş milyon isteyenler var. E, üç yüz metrekare arsa içerisinde. Ama hani fiyatımız gerçekten çok makul. E, on dört milyon diyoruz. on dört milyona tabii ki nakit olsa pazarlığımız var. E, takas olarak da düşünülüyor. İşte araç olur, işte arsa olur, e, daire olur. Birkaç parça küçük e, arsa, daire, işte e, araç olarak takasta değerlendirilebiliyor arkadaşlar. E, iskanı var, kat mülkiyete çevrilmiş, havuz bile iskana işlenmiş arkadaşlar. Denize mesafemiz üç yüz elli metre. E, lokasyon olarak çok güzel bir yerde. Pazara yakın, denize yakın, bütün bölgelere hani yürüyerek çok çok rahat gidip gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar, başka bir şeyimiz kalmadı. Bir kusurumuz olduysa affınıza sığınıyoruz. İyi günler diliyorum.